Yükselen Yay ve Güneş Yay burçları 28 Şubat 2025 tarihinde gerçekleşecek Balık burcundaki yeni ayın etkisiyle birlikte belki de özel hayatlarını ilgilendiren yepyeni bir sayfa açacaklar. Taşınacaklar, evlilik kararı alacaklar, ev hayatlarındaki sorumlulukları artacak belki veya bu dönemde bağımlı oldukları bir yaşam biçimini sonlandıracaklar. Düzenleri değişecek, gelecek planlarında belki değişimler yapacaklar ama özellikle ailevi konularda aile içi ilişkilere biraz dikkat etmeleri gerekiyor. Buralarda özellikle ebeveynler fazlasıyla sorumluluk yüklemeye çalışabilirler veya kendileri ailesini çok zorluyor olabilir. Potansiyellerini aşan şeyler yüklüyor olabilirler. Bu konular arasında bir denge sağlanması gerekiyor olabilir. Geçim standartları, mal mülk almak, taşınmak, kiralama, devir gibi işlemlerle de epey vakit geçirebilirler. Belki de resmi anlamda bir kurumla, bir devlet dairesinde önemli bir işi halledebilirler bu Balık burcundaki yeni ayla birlikte.